Merhaba arkadaşlar, dizi alıcıları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızda. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin <laughs> çok izlenen, izleyiciler tarafından tam tam başlayan Umanet dizisinin başarılı oyuncuları Halit, Hakim Tiyhan ve Sıra yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. <laughs> Medya kurulumuzu taşıyan bölümleriyle k 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dinleyici bölümlerinde neler yaşayacağı da merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının son nasıl bir zehir merak ediyor Veya siz de dizinin ilgili yepyeni görüşmelerde anında haber Haberdarlık istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza göz videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.